Selamlar tekrar. God of Light bugünkü oyunumuzun ismi. Playmouse yapmış. Türü puzzle, boyutu 50 MB. 3 yıldız toplayıp sonuca ulaştığımız tarzda bir puzzle oyunu bu.
Evet. Tam senin en sevdiğin oyun tarzı diye hemen yakalım.
En sevdiğim. Neymiş arkadaşlar bu oyunun amacı? Başlangıçta karanlık varmış. Bir ışık kaynağından yansıyan fotonlarla bu fotonları yıldızlara değdirip let there be light mi yapıyoruz?
Evet. Aynen öyle. Bak şurası karanlık. Oyun başladı.
Tamam.
Karanlık. Ben ışığı uyandırıyorum.
Karanlık. Uyan ışık.
Yok diyor ki ha bana burada yeni bir şey gösteriyor.
Ne gösteriyor?
Ateş böceğiyle diyor.
He.
Ne yapman gerektiğini yardım alabilirsin istersen diyor.
Tamam.
Tamam al şurayı istemiyorum.
Yok, almadık.
Allah Allah. Tamam ha, tıkla buna. Evet başladım. Işığı açtım. Bu bir ayna. Aynaya tıklıyorum. Başka yeni ayna buluyorum.
Hı hı. Onu tıklıyorsun.
Sonra buna tıklıyorum. Bak buradan buraya gidebiliyorum ama buradan sanırım şuraya gideceğiz. Evet buradan buraya gittim. Buna tıkladım.
Tamam.
Şuna tıkladım. Buradan döndürüyorum bunu. Şu şekilde döndürdüm.
Hı hı.
Sonra buna tıkladım. O oradan döndü. Bunu en son tekrar buraya yollasam saçma.
Sen ışığı nereye götürmeye çalışıyorsun?
Sanırım şuraya götürmeye çalışacağım. Ama oraya nasıl götüreceğim? Aa bak gördün mü? O neler oldu.
Çok güzel oldu.
Bayağı çok tatlı bir görüntü. Bak şuradan şunu. Ha. Şuraya gelecekmiş. Dur. Şunu alsam ben şöyle çevirsem. Şu, olmuyor bak. Bak bana göz.
Niçin olmuyor?
Şunu al. Bu nereye geliyordu ki? O zaman buradan ben buna indirebiliyor muyum?
Ne diyorsun Batu?
Ya şurada kopya veriyordu.
<laughs>
Kopyayı bile anlamadım abi. Bak buradan çıksın diyor. Bu buradan buna diyor.
Ha, buradan buraya çıksın, oradan oraya girsin.
Bitti.
Oradan ışık öbür tarafa çıksın. Ha, bak onu o tarafa getir şimdi.
Ha. Dur.
Getir onu, şunu tıkla şuraya getir.
Şunu.
Onu da aşağı indir.
Ha.
Ya her şeyi ben mi öğreteceğim ya?
Vallahi sen olmasan ben ne yapacağım bilmiyorum.
Ya hayret bir şey ya.
Aynen. Heh.
1000 tane ipucu kullandın.
Bayağı kaldırmışım bu arada heyecandan. Bütün ipuçlarını. Bak, ondan sonra aydınlanıyor burası.
Evet. Hı.
Aynaları kullan. Karanlıkta yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. This is a firefly. Diyor ki Firefly diyor sana şey yapacak diyor. Tamam yapsın hadi. Buna ateş mi vereceğiz? Çok ilginç şeyler oluyor.
Evet, ateş verince o sana şey verdi.
Ha, onu ileride kullanabilmek için.
İpucu şeysi oldu sana.
Evet. Yine geldiğimiz yere döndük.
Yani karanlıkta böyle şeyleri, ışıkları bula bula, kaynakları, aynaları bula bula şuraya ulaşmaya çalışıyoruz. Doğru mudur? Bu mudur olay yani?
Aynen. Doğru. Bak yıldızı alamadım. Ha bak şurada yıldız şey varmış daha.
Olayı bu işte. Karanlıkta olduğu için puzzle bulması zor tabi. Buradan da bunu alıp
Tamam, onu oraya götür işte.
dur o ne ya? Şunu tıklayamamışım ha.
Heh, orada bir tane daha varmış zaten.
Tamam bunu. Evet şunu orayı getirtiriz abi.
Gelmedi ki oraya ışın. Işın oraya gelmedi. Tamam.
A geldi işte, al. Şunu alamadık ama. Neyse onu da ben sonra.
Neyi alamadık ya?
Şurada bir tane yıldız alamadım.
Ha, onu mu almaya çalışıyorduk?
Neyse olmasın ya.
Tamam ya, boş ver, olmasın o da.
Kafayı yersin abi bir süre sonra.
Yersin, yedim hatta.
Aynen.
Karanlıkta yolunu bulmaca.
Aynen, ne saçmaymış ya. Kim yaptı ki acaba bunu? Kim yapmıştı bunu?
Vallahi billahi bu ne ya? Bunu kim yaptı? Kim yaptı lan seni? Play Mouse yaptı.
Oha bak hiçbir şey yapmadım. Bir kere dokundum. Ha. Tekrar dokunduğum için, dokunmama izin verdiği için sağ ol ya.
Dokunmana izin verdim Batu.
Ne yapıyorum ben? Heh. Şuna tıkla. Şuradan şuraya. Abi ne saçma yollar. Şunu tıkladım. Işık nerede?
Fırlat ışığı.
E buna nasıl gelecek? Aha. Oo, şekle gel.
Biraz da şans eseri buldun ama.
Aynen ama buldum mu buldum. 3 yıldız topladım mı topladım.
Hani hayır, gitmedi hala. Heh.
Oraya tıklayınca gidiyor. Hani her şeyden emin.
He.
Hani geldi oraya tıkladı.
Eminsen.
Evet. Hani ona izin veriyor. Hadi hop bu bitti demiyor yani.
Peki haydi hoppa. Kaç verdin?
Deyip bitirelim biz. Abi 4.8 veririm ben buna.
4.8.
4.8. Kafayı şey yapıyor ya.
Oğlum oyunu oynamayı bilmiyorsun daha. 4.8 nasıl?
Daha nasıl bir oyun oynamayı biliyorum. Oyunu işte sen puzzle çözüyorsun.
Ben öğrettim oraya getir buraya götür diye.
Oyunu bak tıklıyorsun. En son neye tıkladıysan oradan şey yapıyorsun böyle.
Ha. Peki hiç power up power up yok mu?
Yok bunda.
Baştan sona öyle mi gidiyor?
Evet, baştan sona böyle gidiyor. Abi hayır.
Başka bir şey olmuyor mu? Bir şey gelmiyor mu? Mekanik değişmiyor mu? Hep böyle mi?
Değişmiyor. Hep böyle.
Hep böyle. Oyun baştan sona böyle.
Oyun, baksana sen konuştukça kırmızı oluyor. Bu kızdı sana. Böyle bir oyun işte. Daha ne istiyorsun?
Peki. 3 verdim ben de.
3 vardı. Niye 3 var?
Görüşmek üzere.
Bye bye.